Eğer bu kitap elinizde varsa demek ki bu dünyada metafizik bilgilere sahip olmak ve metafizik ciddi ciddi ilginizi çekiyor. Biliyorsunuz ki dinlerden önce şamanizm vardı. Şamanizm bir din değil, bir inanç değil. Sadece köklerimizin, Türk toplumunun kökünde olan, ruhsal alemle iletişim yapan, hastaları iyileştiren şifacılara söylenmiştir ve bu kitabı yazarken dedim ki ben şaman değilim, ben majisyen değilim, ben runolog değilim, ben tarotçu değilim. <laughs> Ben hepsinin bir arada birleştirmiş bir medyumum ve ikinci serisi gelmeyi üzeredir. Sizlerle görüşecek. Yani güzel haberim var. Burada bol bol bilgiler koydum, semboller koydum. Ee, ve elde eden kişiler kendini geliştirecek. Kim diyor ki ben kendimi geliştireceğim, daha bilgili olacağım, derin bilgilere sahip olacağım, enerjiye hükmedeceğim, kendimi, kökümü tanıyacağım, dedelerimi tanıyacağım. O zaman bu kitap onda olması lazım. Bu bilgilere sahip olması lazım ve bu bilgilerden faydalanması lazım. Ben bu kitabı yazarken inanın hiç beklemedim bu kadar sevgiyle karşılaşacak bu kitap, bu kadar isteğiyle karşılaşacak. Çünkü o kadar buna karşı sevgiyle yaklaşan, kendini bulan, özünü bulan var ki. Hatta havasçı arkadaşlardan, hocalarımızdan aslında kökünde şamanizm durduğunu görenler var. Ee, bazen e, diyoruz ki işte dinimize ait değil ama aslında kökümüzdür. Bu bir din değil, bu bir inanç değil. Bu sadece senin geçmişin, senin dedelerin, senin kökündür. Senin e, ta geçmişten gelen, eğer ki bir şifacı olmak istiyorsansa bu senin bu hayatta enerjini, rüzgarı, elementleri yönetecek bir bilgidir. Bir güce sahip olmak. Allah'ın hep, hepimize verdiği güç vardır. Ee, bu gücü sadece kullanmayı başarabilen insanlar kullanabiliyor. Ve bu kitaptan fayda gören herkese sesleniyorum. Bana mesaj yazsın. İkinci serisiyle görüşmeye hazır olsunlar. Ee, ikinci serisi inşallah bu kadar sevilecek. Orada daha çok ritüeller paylaşacağım. Tabii bilgiler de olacak. Bir de kalın olacak. Daha çok çok olacak. Çünkü bunu e, yazdığımız zaman ne neyle karşılaşacağız? Toplum nasıl karşılaşacak, karşılayacak bunu bilmiyorduk. Ama artık görüyoruz ki istekler çok. E, bununla fayda görenler çok. Hastalarını iyileştiren çok. Ve bundan o kadar ki çok memnun kalmışlar ki E, o yüzden dedim ki ne yapayım ne yapayım. Zaten kitap yazmazsam nefes almıyorum. <clears throat> Kitap yazmazsam eksik kalıyorum. Dedim ki hadi şamanizmin ikinci serisini bitireyim, sizlere getireyim. Evet, içinde gördüğünüz gibi güzel güzel bilgiler var. <clears throat> yediden yetmiş yediye herkes bilgiye sahip olabilir, <clears throat> elde edebilir. Asla büyü kitabı değil. Asla öyle düşüncelere girmeyin. Asla cahilce düşünmeyin. Çok derin bir bilgi kitabıdır. Sizlerin hayatında zaten hayatımızda şamanizm inançları çok fazla var. Kurşun dökmek, çapıt yakmak, ne bileyim takmak, her şey, otları kullanmak. O kadar var ki hayatımızda bunlar, bunun gibi ama adı şamanizm değil de normal işte nenem yapardı, nenemin nenesi yapardı gibi inançlar ama aslında ta ta nerelerden tahtaya vurmak, çocuğun kırkı çıkmak, işte bunların e, söylesem bitmez. O yüzden de biz e, geçmişimizi unutmayalım. Geçmişimizi gündeme getirelim. İnşallah hiçbir yerde görmediğiniz ritüellerle karşılaşacaksınız. Çünkü ritüeller benim kendime ait olacak. Yazarı ben olacağım ve o ritüellerden çokça fayda göreceğinize inanıyorum. Allah'ın izniyle.